DADALOĞLU. Güney Anadolu'nun Toroslar yöresinde yaşadığı bilinen şairin asıl adı ve doğum tarihi belli değildir. Daha çok eski Türk ozanını hatırlatan Dadaloğlu'nun şiirlerinde tabii ve samimi bir söyleyiş vardır. Bugüne kadar 130 civarında şiiri tespit edilmiş olmakla beraber bunların uzun bir hayat sürmüş olan Dadaloğlu'nun şiirlerinin tamamını teşkil etmediği sanılmaktadır. Elde mevcut bütün şiirlerinde koşma, türkü, semai, varsağı, destan gibi halk nazım şekillerini kullanan Dadaloğlu'nun manzumelerini muhteva bakımından sevda şiirleri, yurt güzellemeleri ve kavga şiirleri olarak üçe ayırmak mümkündür. Türk halk şiirinin büyük isimlerinden Erzurumlu Emrah, Bayburtlu Zihni, Everekli Seyrani ve Dertli ile çağdaş olan Dadaloğlu'nun hayatında rüyasında gördüğü sevgiliyi aramak için gurbete çıkış yoktur. Şiirlerinde atasözleri ve deyimlerden faydalandığı gibi Çukurova Toroslar yöresinde yaygın olan bazı efsanelere de telmihte bulunmuştur. Şekil olarak daha çok 3-7 haneden kurulu şiirler yanında 11'li hece ölçüsünü tercih eden Dadaloğlu kafiye yönünden de fazlaca başarılı değildir. FEYMANİ. Asıl adı Osman Taşkaya olan Aşık, 2 Mayıs 1942 tarihinde Adana'nın, şimdi Osmaniye'nin, Kadirli ilçesine bağlı Azaplı köyünde doğmuştur. Saz çalmayı kendi imkanlarıyla öğrenmiş olan Aşık'ın saza merakı, yöreye gelen Ali İzzet Özkan, Aşık Veysel gibi aşıkların etkisiyle ortaya çıkar. Aşık'ın hayatı birçok belgesele konu olur. Ahu Gözlüm türküsü ve türkünün hikayesi filme dönüştürülür. Taşkaya, çocukluk yıllarında çobanlık yaparken şiir yazdığını ve bu yüzden ilk şiirlerinde Çoban Osman mahlasını kullandığını, daha sonra da gördüğü rüya sonucu Feymani mahlasını kullandığını ifade eder. Feymani, usta çırak ilişkisi içerisinde yetişmez. Kendisi yörede usta yerine üstad olarak kabul edilen aşıklarla geleneğin canlılığını koruduğunu ifade eder ve kendisinin de çeşitli meclislerde Deli Hazım, Kul Mustafa ve Hüdayi'den bilgiler aldığı, geleneği onlardan öğrendiği için söz konusu aşıkları usta olarak kabul ettiğini belirtir. Şiirlerinde 11'li ve 8'li ölçüyü kullandığı, Haksa BBBA, ABAP, CCCB, koşma kafiye örgüsünü tercih ettiği ve genellikle yarım kafiyeyi benimsediği görülür. Aşığın şiirlerindeki kelime kadrosu, yaşamının çeşitli dönemlerine, içinde bulunduğu duruma göre değişir. Sevgiliye hitaben söylediği şiirlerinde, aşık tarzı şiir geleneğinin ortak kelime kadrosunu yerel, Adana ağzına özgü kelimelerle besler. Aşığın şiirlerinde anlatım kalıplarından tekrir ve ikilemelere, anlam ve söz sanatlarına, deyimlere ve halk söyleyişlerine sıkça rastlanır.
Feymani'nin şiirleri genellikle koşma nazım şekliyle söylenen güzelleme, nasihat ve taşlamalardan oluşur. Aşığın şiirlerinde aşk, gurbet ve ölüm temalarının daha yoğun işlendiği görülür. Ahu Gözlüm ve Gönül Sarayı adlı eserleri vardır. KARACAOĞLAN. Aşık tarzı Türk halk edebiyatının önde gelen şairlerindendir. Gerçek adı ve hayatı hakkında kesin bilgiler yoktur. Şiirleri ve halk arasında söylene gelen anlatılar, onun 17. yüzyılda Çukurova ve Toroslardaki Türkmen aşiretleri arasında yaşadığını ortaya koymaktadır. Şiirlerinde sıla özlemi, aşk, tabiat, ayrılık, ölüm ve gurbet temalarını işlemiştir. Koşma nazım şeklinde usta olan sanatçı koşmalarını genellikle güzelleme türünde söylemiştir. Koşmalarında duygu ve düşüncelerini içten ve özgün bir anlatımla dile getirmiştir. ORHAN KEMAL. Cumhuriyet dönemi sanatçısıdır. Asıl adı Mehmet Raşit Öğütçü'dür. Eserlerinde Orhan Kemal adını kullanmıştır. Edebiyata şiirle başlamış, roman ve hikaye türünde birçok eser vermiştir. Eserlerinde toplumsal hayatın değişen dönemlerini birey ve toplum ilişkileri çerçevesinde gerçekçi bir biçimde dile getirmiştir. Tarım işçilerini, fabrika işçilerini, bazen de işsiz insanları konu edinmiştir. Ekmek kavgası için mücadele eden yoksul insanların hayatını kendine özgü bir üslupla ele almıştır. Yazar, oyun ve senaryo türlerinde de eser vermiştir. Yazarın bazı eserleri şunlardır: Ekmek Kavgası, Çamaşırcının Kızı, 72. Koğuş, Grev, Arka Sokak, Kardeş Payı, Mahalle Kavgası, Önce Ekmek, Hikaye. Baba Evi, Avare Yıllar, Murtaza, Cemile, Bereketli Topraklar Üzerinde, Suçlu, Devlet Kuşu, Vukuat Var, Hanımın Çiftliği, Gurbet Kuşları, Eskici ve Oğulları, Bir Filiz Vardı, Müfettişler Müfettişi, Roman. RECEP BİLGİNER. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nın çeşitli türlerinde eserler veren fakat özellikle tiyatroları ve gazetecilik yaşamı ile tanınan Recep Bilginer, Adana'da doğdu. 1966 yılında Cevat Fehmi Başkut, Orhan Veli, Haldun Taner ve Refik Erduran'la birlikte Türk Tiyatro Yazarları Derneği'ni kurmuştur. Recep Bilginer'in şiirle girdiği edebiyat dünyasında en verimli olduğu tür ise tiyatrodur. Yazar bu edebi tür ile ilgili düşüncelerini, tiyatro yazarlığıyla toplumu ve insanlığı aydınlatma görevi yerine getirilir. İnsanın normal yaşamda açık ve vurucu biçimde söyleyemediklerini sahne dilinde yalın biçimde söylemesi, normal yaşama bir uyarı niteliği taşır. Çünkü tiyatronun amacı da malzemesi de insandır. İnsanın kendisiyle, toplumla çekişmesini koyar ortaya, ifadeleri ile dile getirmiştir.
Köylülerin töreler yüzünden dağılan ailelerinin dramı, muhtar tarafından ezilen, sömürülen köylülerin yaşadığı sıkıntılar, aşırı ve kontrol edilemeyen kıskançlığın doğurduğu sonuçlar, yasak aşklar yüzünden dağılan ailelerin durumu, devlet yönetiminde görülen aksaklıklar, politikacıların hataları ve yönetimin değişmesiyle bir aydının yaşadığı kimlik bunalımı, hapishanede yaşanan sorunlar, ekonomik sıkıntılar ve tarihi şahsiyetlerin hayatları Bilginer'in eserlerinde ele aldığı konulardan bazılarıdır. Bilginer'in tiyatro eserlerinin yanı sıra aynı isimli tiyatro oyunundan uyarladığı Politikada Bir Sarı Çizmeli isimli bir romanı da vardır. Turan Oflazoğlu Adana'da doğdu. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi İngiliz Filolojisi ve Felsefe bölümlerinden mezun oldu. Amerika'da oyun yazarlığı ve tiyatro eğitimi gördü. Manzum tiyatro alanında çok başarılı eserler veren sanatçının tiyatroları, konularını köyden alanlar, tarihi oyunlar ve sembolik oyunlar olarak üç grupta incelenir. Konusunu köyden aldığı eserlerinde atasözü ve deyim, ninni, mani kullanıp ağız özelliklerinden yararlanarak mahalli bir hava yakalamaya çalışır. Tarihi oyunlarda iktidar güç kavramlarıyla ilgili çatışmaları ele alan yazar, sembolik oyunlarında insanın içindeki mazlumu ve zalimi ortaya çıkaran değişik yorumlara elverişli bir kurgu ortaya koymuştur. Eserlerinde günlük yaşamın gerçekleriyle sanatın gerçeklerini başarılı biçimde sentezlemiştir. Türk tiyatrosuna hizmeti çok büyük olan sanatçının tiyatro hakkındaki yazıları ve yaptığı çevirileri de çok değerlidir. Eserlerinden bazıları: Tiyatro, Keziban, Deli İbrahim, 4. Murat, Sokrates Savunuyor, Genç Osman, Elif Ana, Kösem Sultan, Fatih Bizans Düştü, 3. Selim Kılıç ve Ney, Sinan, Gardiyan, Cem Sultan, Hüsnü Aşk. Şiir, Sevgi Hakanı.